Ve işte burası da bizim mahallemiz.
Ne kadar güzelmiş.
Artık sen de bizi senin mahallene götürürsün bundan sonra.
Bizim mahallemiz yok ki.
Aa, olur mu öyle şey? Her evin bir mahallesi vardır. Sizin de mahalleniz vardır muhakkak.
Bizim mahallemiz yok ama villanın büyüklüğü bu mahalle kadar var. Bir gün gelirsin hem seni babamla tanıştırırım.
Oo, hemen babayla danıştırma olayına girdi.
Efendim?
Yok öyle hiçbir şey söylemedim. Kendi kendime konuştum.
Seyit.
Cengiz abi. Erdal Bakkal dansı yapar. Erdal mı Bakkal dansı yapar? Abi nasıl Erdal Bakkal ya? Neyin Erdal Bakkal'ı ya? Of. Var mı ki Onurların izni bu işe?
Abi olur mu öyle şey? Niye verelim Erdal Bakkal karakterini ya?
Ya ben de aynı şeyi söyledim. Dedim yani en azından şunun ismini değiştirelim e, karakterin ama adamlar çok ısrar ediyorlar. Ne yapayım ya? Ne yapalım bilmiyorum ki. <sighs> Verin şu izni de oynayalım yani karakteri bir yerde. Bilemiyorum ya.
Abi koca oyuncusun. Kaç tane karakter yarattın bugüne kadar? Ne olacak bir tane daha yaparsın yani. Erdal Bakkal'a mı kaldın Allah aşkına ya?
Yani başka bir karakter yazsınlar. Sen onu da coşturursun zaten.
Hiç.
Ya Funda yazdılar da ben mi oynamadım ya? Vallahi o kadar yapımcıya gittim. Dişe dokunur bir tane bile proje yok ya.
Dizinin ismi Ferhat ile Şirin. Absürt komedi olacak. Şirin karakteri için Müge Boz'u düşünüyoruz. Ahmet Bey siz oğlanın babası, Cengiz Bey siz de kızın babası olacaksınız. Nasıl?
Ahmet Bey, sizi kız babası olarak düşünüyoruz. Oğlanın babası da Cengiz Bey olacak. Çocuk rockstar. Onu da Tarık Mengüç oynasın diyoruz. Nasıl olur?
Polis teşkilatından emekli olmuş iki ortaksınız. Amerika'dan Türkiye'ye giriş yapan bir organize suç çetesini yakalamak için F B I İstanbul'a gelir. Bütün dünya tehlike altındadır. Onlara ancak siz yardım edebilirsiniz.
Biz. İkimiz.
Evet, ne diyorsunuz?
Bizim gibi iki emekli polise muhtaç olan bir dünya bırak batsın zaten derim. Kalk hadi kalk Cengiz kalk kalk.
Abi hikaye güzel. Ama yani aksiyon sahnelerinde şimdi Ahmet bizim biraz biliyorsun. Onun yerine Denzel Washington var. Aynı ayar. Bir düşünün bunu. Vallahi.
Ya hangi yapımcıya gittiysem Ahmet'le beni birlikte çağırmışlar. Yani Ahmet'siz tek iş bu. Yapmayın Allah aşkına, vallahi gözünüzü seveyim ya. Verin vallahi şu izni de kariyerime ikili olarak devam etmeyeyim ben ya.
Ulan bu gol yenir mi be?
Ya hem seyirci de Erdal Bakkal karakterini ekranda görmeyi çok istiyor. Ne mesajlar alıyorum ben ya. Hadi beni düşünmüyorsunuz da çoluk çocuğumu da mı düşünmüyorsunuz? Eve ekmek götürmeyeyim de taş mı yiyeyim? Ya seyirci? Onu da mı düşünmüyorsunuz hiç? Erdal Bakkal dansından mahrum kalsın seyirci. Bunu mu istiyorsunuz? Bakkal ben. Bakkal. Erdal Bakkal.
E tamam yani hadi biz izin verdik de Burak'ın izin vermesi lazım aslında.
Ha Burak'ı düşünmeyin ya, ben onu ararım şimdi vallahi. Şimdi Burak tamam, ben de.
İyi abi sağ ol, öyle oturuyoruz arkadaşlarla. Sen ne yapıyorsun? Aa, e hayırlı olsun abi, rol ne? Erdal Bakkal mı?
Ha Erdal Bakkal. Karakterin yaratıcısı sen olduğun için her bölüm sana da üç beş atacaklar oğlum.
Ne kadar abi? Ne kadar abi? Hiçbir şey yapmadan. Yuh. yüz dört bölüm dizi yazdım ben, o parayı kazanamadım ya. İyi tamam, hayırlı olsun o zaman abi. Tamam tamam, ben şirkete gelir imzalarım. Eyvallah tamam.
Cengiz yeni iş mi bulmuş?
Aa, sizde yok mu bir şeyler?
Heh, e, biz de o konuyu konuşmak için çağırdık seni aslında.
Hangi konu?
Ya yeni bir iş yapalım diyoruz. Bülent'in bir fikri var. Anlatsana Bülent.
Ya şimdi bizim dizi bitti yani. Böyle üçümüzün diziden sonraki hikayesi. Böyle birbirimizden kopamayışımız falan. Kendimiz oynayacağız yani ya böyle günlük yaşantımız. Sen de senaryoyu yazacaksın. Ne diyorsun?
Vallahi ne diyeyim ya. O kadar güzel fikir ki, o kadar orijinal ki tebrik ediyorum seni abi.
Ben sana dedim oğlum beğenir diye.
Yapma, laf sokuyor.
Niye ama ya güzel fikir değil mi?
Abi bak, kuzenim yaptı aynısını. Niye aynı fikirle gelip duruyorsunuz bana?
Yap.
Hayır dalga mı geçiyorsunuz, ne yapıyorsunuz onu da anlamadım ki. Kubilay beni niye arıyor ya?
Kubilay mı arıyor?
Efendim Kubilay?
Abi mevzu şu. Tonton teyze, Nes ve ben. Bizimle ilgili bir senaryo yazıyorsun. Bak gözü parladı görüyor musun? Bak. Şimdi bak abi bizim iş bitmiş ya. Biz üçümüz birbirimizden kopamıyoruz, çıkış yok falan anlatabiliyor muyum? Böylece bizim sıkıntılarımız, günlük sıkıntılarımızı falan da görüyoruz.
Böylelikle piyasanın sorunlarına değinmiş olacağız.
Abi bir şey söyleyeyim mi sana? Bak bu ekip, yani bu kafa yemin ediyorum Türkiye'ye fazla. Biz buradan alır yürürüz yemin ediyorum.
Ee ne düşünüyorsun?
Vallahi ne düşüneyim teyzeciğim ya. Benimle kafa bulmak için nasıl böyle organize olabildiniz onu düşünüyorum ya. Herkes mi aynı fikirle gelir?
Nasıl? Ay, bir dakika ya. Ne bu? <gasps> Bir sus ya.
Abi çaldılar, fikrimizi çaldılar ya. Abi sağlı sola şunu dillendirmeyin dedim ama ben size ya. Bu çok konuşuyor bu ya. Kesin bu söyledi ya.
Ya Kubilay her şeyi geçtiğinde bak koca dizide yüz dört bölüm boyunca Tonton teyzeyle beraber toplam kaç sahnem vardı?
Yok.
E bu daha neyin kopamaması lan o zaman? İşler Akis arıyor. Efendim İşler abi? İyi abi sağ ol, sen nasılsın? Hı hı. Dizi mi? Sen de mi be abi? Abi Metonya diye dizi mi olur ya?
Olur abi. Olur vallahi çok güzel fikirmiş yemin ediyorum. Bizim aklımıza niye gelmedi Tonton teyze?
Evet.
E abi bak şöyle yapalım o zaman. Şimdi bizim iş bitmiş. Böyle senin kendi hayatınla ilgili böyle iş arıyorsun falan filan. Böyle seni anlatalım biz, olmaz mı? Dizinin ismi de hazır. İşler Güçler.
Sen kemerini takmayacak mısın?
Aa nasıl unuttum? Hay Allah. Doğru. Evden çıkarken kemerimi takmadan asla yola çıkmamalıyım.
Öf bu neymiş be?
Neymiş mi? Neymiş neymiş abi? Ağladım diyorum sana ya.
Oğlum berbat lan, kamu spotu gibi lan bu. Sakın oynama oğlum bunda, sakın ha.
Nasıl sakın oynama? Aldık avansları çatır çatır.
Götür geri ver. Aç kal, susuz kal, terk etmesin sevdan seni. Ama bunda oynama abi, bu ne lan?
Ne diyeceğim abi adama götürüp? Ne diyeceğim? Ben vaz mı geçtim diyeceğim.
Öf nelerle para kazanıyorlar be.
Abi akıl veriyorsun, düzgün akıl ver. Ben nasıl götüreceğim adama avansı? Direkt götürünce oluyor mu? Sana geldi diyelim. Ha, okey der misin?
Götür ver.
Götür oynamıyorum deyince oluyor mu?
Olur.
Geçiştiriyor gibisin beni ama. Tamam ya, Allah razı olsun ya.
Kolay gelsin Onur abi.
Sağ ol.
Nasılsın abi?
Abi bugün de döndü iyice kabul gününe. İyiyim, sen nasılsın?
İşsizim abi, nasıl olayım ben? İş bittiğinden beri ben çok feci işsizim. Ta Ankara'lardan geldim, sen biliyorsun. Sakal bıraktım az bir şey muhteşemden falan ararlar diye düşündüm. Oradan da arayan çıkmadı abi. Benim bağlantım yok ki abi. Ben Ö S S'de tarihten full çekmiş insanım ama işte bağlantı olmayınca. Timur'u falan sen arasan bir. Arar mısın?
Ararım.
Sağ ol. Da sen böyle ararım deyince de tabii sohbet de bitti gibi de oldu. Bir çay falan içmez miyiz?